Çorbamızın servisini yapalım. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Çok güzel bir kış çorbası. Şöyle limonumuzu da sıkalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutfağıma hoş geldiniz. Çok güzel bir kış çorbası yapıyoruz. Şifa deposu. Bir tane kuru soğanı irice doğruyoruz. Bir tane sivri biber. Şöyle yağımızı koyarak iki yemek kaşığı kadar yağımızı ekleyerek soğan ve biberi birazcık kavuralım. Aroması çıksın. İki diş de sarımsak atıyoruz. Arkadaşlar bu çorbayı için hastalıktan kurtulun. Hasta olmayın. Soğan, sarımsak ve biberin aroması çıktı arkadaşlar. Biraz kavurduk şöyle bir beş altı dakika kadar. Sonra sebze neyimiz var? Taze fasulye, patlıcan, havuç, patates ve pırasa. Hepsinden ikişer tane doğradık ve kuşbaşı olarak tenceremize ekliyoruz. Hepsini büyük doğrayabilirsiniz çünkü blenderdan geçecek. Birazcık da kısık ayarda tenceremizin kapağını kapatarak birazcık kavuralım lezzet açısından. Ve bir tane de domatesimiz var. Kapağımızı kapatalım. Sebzelerimiz yumuşasın. Şöyle bir beş dakika kavuralım. Çok güzel bir şifa deposu çorba yapıyoruz. Kışın özellikle sık sık yapalım. Gripten, soğuk algınlığından koruyor arkadaşlar. Ben sık yaparım bu çorbayı. Evet, birazcık kavuralım.
beş dakika kadar kavurduğumuz sebzelerimize çorbamızın suyunu ekleyelim. Şöyle üzerini geçecek kadar bol su ekleyerek sebzelerimizin iyice pişmesini sağlayalım. Tuz, baharat şimdi atmıyoruz. İyice piştikten sonra blenderdan geçirelim. İyice pişen sebzelerimizi blenderdan geçirelim. Blenderdan geçirdiğimiz çorbamızın suyunu ayarlayalım. Çorbamıza bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Baharatlarımız kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve nane. Ve tuzumuzu ekleyelim. Salça koymuyoruz. Çok güzel, rengi muhteşem. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Baharatlar damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamızı limonla servis yapabilirsiniz. Çok çok güzel bir çorbadır. Şifa deposu. Soğuk algınlığına da çok iyi gelen bir çorba. Çok değişik ve çok lezzetli. Bütün sebzelerin birleşimi. Evet, bir taşım kaynadıktan sonra çorbamız servise hazır. Şöyle limonumuzu da sıkalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.